Bu güzel jeneriği kanalım için üreten Cem Akyürek'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten kanalım için olabilecek en güzel jeneriklerinden birisini yaptın. Teşekkürler Cem abi.
Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda değişik türde kitabı inceleyeceğiz. Çünkü bu bir mitoloji kitabı. Çerkes Mitolojisi Nartlar. Hadeğele Asker tarafından yazılmış, daha doğrusu yazılmış demeyelim, derlenmiş Nart destanlarının içerisinden bir seçki bu. Huşt Emel Bezek tarafından Türkçe'ye çevriliyor. yedi yüz beş tane Nart destanı var Hadeğele Asker'in derlemesinde. Hadeğele Asker'in fotoğrafı da var burada. Onu da gösterelim. Bu derlemede yedi yüz beş tekstten yetmiş birini Türkçe'ye çeviriyor Huşt Emel Bezek. Bu fotoğraftaki kişi Hadeğele Asker iki bin dokuz yılında Maykop'ta vefat etmiş. Bir bilim adamı, filolog. Kendisi Kafkasya'da doğmuş, büyümüş. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde bütün akademik kariyerini tamamlamış. Hatta orada Yazarlar Birliği'ne kadar girmiş. Aynı zamanda şair, bir Çerkes bilim adamı. Çerkes folkloru kültürü üzerine araştırmaları var. Nart mitolojilerini de sadece Kafkasya'da değil, aynı zamanda Çerkeslerin yaşadığı bütün coğrafyalarda, Türkiye, Ürdün, Suriye, Amerika vesaire bütün Çerkeslerin dağılmış olduğu coğrafyalarda birebir gidip oralardan toplamış bir kişi. Biliyorsunuz Nart destanları da tüm destanları gibi e, sözel olarak aktarılır nesiller boyunca. Birinin gidip bunları toplaması gerekiyordu ve bunu da Hadeğele Asker yaptı ve büyük bir eser ortaya çıkardı. Hadeğele Asker'in derlemiş olduğu Çerkes mitolojisi Nartlar konumuz ve bu kitabı çeviren de Huşt Emel Bezek, Türkçe'ye kazandıran. Bazıları bir sayfa, bazıları iki sayfa, bazıları üç sayfa. Kısa kısa, yani bur- buna nasıl denebilir? Bazen mesel denir, yani Türk halk edebiyatında mesel, ondan sonra menkıbe gibi kısa metinler vardır ya. Bu da öyle. Ve bunlar şiir formatında değiller. Yani koşuk tarzda değiller. Çerkesler bunları adeta birer masal anlatır gibi, birer öykü anlatır gibi çocuklarına anlatıyorlardı. Böylece nesilden nesile, kulaktan kulağa hayatta kalmayı başardı ve geliştiler. Hatta üretim ilişkileri geliştikçe mesela diyelim ki değişimler geçirerek, evrimleşerek günümüze kadar geldiler. Bölgenin kültürel değişimini yani ekonomik olarak değil, aynı zamanda sosyolojik olarak da görmek mümkün. Daha anaerkil dönemden kalma olduğunu hissettiren ya da anaerkil dönemde döneme yakın zamanlardan üretilmiş olduğunu hissedebileceğimiz destanlar var. Şöyle ki mesela Setenay Guaşe diye bir karakter var. Bu tabii ki kadın bir Nart. Ya bu arada önce Nart'ın da ne olduğunu açıklamamız lazım. Şimdi Nart nedir? Bunlar, bu Nartlar doğan, yaşayan, ölen bir nevi insanlar. Ama sıradan insanlar değiller. Bazılarında yarı tanrısal özellikler var. Kimi doğanı, doğaya etki edebiliyor, doğanın işte çalışmasını değiştirebiliyor, yağmur yağdırabiliyor vesaire falan. Büyülü güçleri var. Bu da onların ne kadar eskiden kalma olduğunu anlamamızı sağlıyor. Yani bir destan olmalarının ötesinde ne kadar eski çağlardan kaldığını anlamamızı sağlıyor. Dediğim gibi ana erkilliği çağrıştıran karakterler var. Kadınlara mesela diğer Asyatik kavimlerle kıyaslandığında kadınlara daha fazla değer verilir Kafkaslar'da. Onların daha fazla söz hakkı vardır. Onlara daha fazla toplum içerisinde bulunma şansı verilir. Bir de tarih çağlarının en eski dönemlerini düşünecek olursak, yani anaerkilliğe doğru gittiğimizde biliyorsunuz insanların ilk tanrıları dişi tanrılardı. Yani tanrıçalardı. En büyük tanrıları. Sonra ıı, durum değişti. Yani bir şey oldu ve e, eril tanrılar, erkek tanrılar panteonda daha yüce bir konuma geldiler. Bütün yüce işleri eril tanrılar devralmaya başladı. Daha öncesinde insanların en kutsal, en yüce makam olarak gördükleri tanrılar ana tanrılardı, ana tanrıçalardı. Bu bütün dünyada aşağı yukarı böyledir. Çünkü kültür doğarken ilk etapta bir ana erkillik var. Kafkaslar'da da kuşkusuz bu böyleydi ve o ana erkilliğin bu mitlere yansıdığını görebiliyoruz. O ana erkillik aslında Orta Doğu'daki mitlere de, Yunan mitlerine de yansıyor ama orada müthiş bir kapama çabası var. O mitler tekrar devşirilip düzenlenmiş. Yani ataerkil dönemde ana tanrıçalar tahtlarından indirilmişler. Daha çok böyle cadı, büyücü, işte kötü kadın konumlarına doğru itilmişler. Onun öncesine gidecek olursak ise mesela Yunan mitolojisinde Gaia var değil mi? Gaia nedir? Bir ana tanrıçadır yani. Ve Gaia olmazsa dünya olmazdı. Bunun benzerleri aslında Orta Doğu'da başka yerlerde, başka mitlerde de gösterilebilir ama benim tabii o kadar Bu işi başarabilecek kapasitede donanıma sahip değilim. Ama bu konuları merak eden kişilere Nevzat Kaya'nın YouTube kanalını tavsiye ederim. Kendisi bu. Yani bu konuları en iyi anlatan kişilerden birisi. İşte bu destanlarda da, bu Çerkes mitlerinde de anaerkilliği görüyoruz. Setenay Guaşe var. Ve bu Nart dediğimiz bu insanlara, bu halklara, bu yarı tanrısal halklara, insanlara, daha doğrusu insanlara akıl hocalığı yapıyor. Onun bilgeliğinden, onun işte aklından faydalanıyorlar sürekli. Bir sorun çözüleceği zaman ona danışılıyor. Başka kadın Nart karakterler de var. Mesela Adıyıf var. Adıyıf da onun yardımı olmadan mesela kocasının nasıl perişan olduğunu anlatan bir destan var. <coughs> Kocası onu aşağılıyor işte, sen ne işe yararsın vesaire falan. Yani bütün iş ben yapıyorum, bütün parayı ben kazanıyorum, bütün hani o tarzda bir e, yaklaşımı var. Sonra Adıyıf <clears throat> elini çekince kocasının yardımdan <clears throat> kocası tabii beceremiyor işini ve hem canından alıyor hem malından. Yani burada şu var. Görüyoruz ki Nart dediğimiz bu insanlar, bu yarı tanrısal insanlar aynı zamanda hem eşitlikçi, egalitaryen yani cinsler anlamında da eşitlikçi ve de sosyal anlamda da eşitlikçiler. Bakın buraya da dikkat çekmemiz lazım. Yani onlarda bir köle efendi ilişkisi yok. Bütün Nartlar özgür insanlar. Ve çevrelerindeki herkese o şekilde davranıyorlar. Yani kendileri gibi özgür, bağımsız birey olarak davranıyorlar. Yani anlayacağınız feodal düzenin çok öncesinden kalma bir şeylerden bahsediliyor bu Nart mitolojilerinde diyelim. Yani bunu nereden baksanız bayağı eski aslında. Şunu da söylemek lazım. Mesela Kafkaslar'da milattan önce yedinci yüzyılda, altıncı yüzyılda, sekizinci yüzyılda vesaire falan demirin işlendiği arkeolojik kanıtlarla gösterilebiliyor. Bu da şu demek oluyor ki e, Nart destanlarının önemli kahramanlarından birisi olan, aynı zamanda demircilerin bir nevi tanrısı diyebileceğimiz Lepş diye bir karakter var. Bu karakter demek ki o zamanlardan itibaren o kültürün içinde yaşıyor. Demek ki en az milattan önce yedinci, sekizinci yüzyıllarda bu destanlar vardı ve bunlar konuş anlatılıyordu. Peki niye anlatılıyor? Yani insanlar bu destanlardan ne anlamak istiyorlar ki? Niçin anlatıyorlar durduk yere? Yani eğlence olsun diye mi? Hani bir masal olarak mı? Değil. Şöyle, şimdi bu destanlarda Gördüğümüz karakterler var. Mesela Savsırık var. Mesela Şebatnıko var. Nesren Jake var. Böyle bir takım karakterler var. İşte Setenay var. Adıyıf var. Bu karakterler günlük, yani bazı problemlerle karşılaşıyorlar ve bu problemleri çözüyorlar. Çözerlerken bir davranış stili ortaya koyuyorlar. Bir doğruluk, mertlik, dürüstlük öğretisi oluşturacak bir davranış kalıbı sergiliyorlar. Zaten mevzu bu. Yani bunları, bunun destanların halklara anlatılması veya çocuklara anlatılması, düğünlerde, toplantılarda, şenliklerde bu destanları anlatan Ceguako denilen kişilerin çıkıp bunları anlatmasının o tarihlerde bir anlamı var. O da şu. Bunlar rol model oluşturuyor. Yani mesela çocuk Savsırık'ın davranışlarından kendisine bir ders çıkarıyor. Şebatnoka'nın davranışlarından kendisine bir ders çıkarıyor. Nart kahramanlardan birisini kendisine şey seçiyor. Yani nasıl derler? Rol model, model olarak seçiyor. Ve ona bir eğitim, bir öğreti, bir ahlak kazandırıyor o çocuğa. Yani aslında bakacak olursanız, yani biraz tabii şimdi şey gibi olacak ama yani Orta Doğu dinlerinde mesela çamurdan insan şekli verip içine ruh üfledi denildiğinde de zaten bir mitolojidir bu yani. Bir mitolojidir. Savsırık'ın işte dünyaya gelişini anlatan e, Nart destanında da Savsırık e, bir taşın içerisinden çıkar. Ve demirci Lepş onu e, çok kızgın, demir gibi kızgındır. Lav gibi yani. Onu işte şeyle tutar. Hani demircilerin tuttukları bir aparat var ya, demirleri. Onunla tutar, suya daldırır, soğutur. E, ama dizleri mesela o kıskaç dizlerinden tuttuğu için, maşa mı diyelim artık. Dizleri suya değmez. O yüzden savunmasızdır. Yani mesela nasıl ki Aşil'in topu okun isabet edebileceği ve de Aşil'i öldürebilecek bir yerdir. Savsırık'ın da dizleri e, işte silahlara karşı korunmasızdır. Bakın burada da işte bak geleneksel Yunan mitleriyle bir takım paslaşmalar da görüyoruz. Yani e, Yunanlılar biliyorsunuz ve çok eski zamanlarda Kafkasya'ya geliyorlardı. Oralarda çeşitli ticari koloniler kuruyorlardı. Çerkeslerin de yani Adigelerin de Tatruva savaşlarına kadar bir takım katılımları olduğu efsaneleri de takip edilebiliyor. Aynı zamanda Altın Pos mitolojisine bakın yani Yunanların şey neydi o? Gemiye binip altın posu bulmak için Gürcistan'a geliyorlar. Yani iki kültür arasında zaten bir paslaşma var. Şunu bu, bunu şuradan da görüyoruz. Mesela Savsırık devler tarafından çalınmış olan nartların ateşini, nartlar ateşsiz kalıyor. Savsırık gidiyor onlardan geri alıyor yani.
Ee, ve de bu sayede Nartların artık ateşi oluyor. Bak burada da bir benzerlik var. Başka bir benzerlik nerede var? Haram Oşha denilen Nart destanlarında bir tepeden bahsediliyor. Olimpos gelsin aklınıza. Burada tanrılar şarap içip eğlenirlerken şarap o dönemde sadece tanrıların içtiği bir şey. Nasıl ki Olimpos tanrılarının içtiği özel bir nektar var, Kafkas tanrılarının da o tepede içtikleri bir şarap var. İnsanlar bilmiyor bunu. Savsırık o şarabı, e, şarabın olduğu fıçıyı tepeden aşağı atıyor. Ve böylece to- üzümün tohumları, fıçının dibinde üzümün tohumları var, e, dağılıyor. İşte insanlar böylece üzümü ve şarabı keşfediyorlar. Bak böyle benzerlikler var. Ondan sonra Nesren Jake'nin mesela Prometheus öyküsüne çok benzer bir tarafı var. Nesren Jake'nin işte Kafkas'la Elbrus dediğimiz Oşamafı diye Tanrı onu cezalandırıyor. Oraya çakıyorlar onu zincirlerle falan. Her gün bir kartal, kartal geliyor, onu işte deşiyor vücudunu, yiyor. Ve de Nesren Jake'yi işte Peterez kurtarıyor. Başka bir Nart. Bakın bazı paslaşmalar var. Yani Yunan mit- mitolojik öyküleriyle Nart mitolojik öyküler arasında bazı noktalarda paslaşmalar var. Ama tabii ki çoğunluk, yani burada yetmiş bir tane na- hikayeden, mitolojik hikayeden bahsediyorsak üç, üçtür, ikidir taş çatlasa, yani böyle çok da fazla değil. Sonuçta bunlar bir hayali halk mıydı? Gerçekten yaşayan bir halkın kalıntısı mıydı? Bunlar uydurma mıydı? Yoksa yaşanılan şeylerin zaman içerisinde destanlaşarak gelişmesi miydi? Bunlar hepsi tabii ki ayrı tartışmaların konusu. Biz burada zaten bu kitabı tanıtmak için bu videoyu yapıyoruz. Böyle bir kitap var. İlgilenirseniz Çerkes Mitolojisi Nartlar ve bunu Hadeğele Asker derlemiş. Huşt Emel Bezek de Türkçe'ye çevirmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Fotoğraflar da var içinde. Ama siyah beyaz. Renkli olsaydı çok harika olurdu. Siyah beyaz. Son sözüm de bu olsun. Mutlaka okuyun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.